Herkese selamlar. Valorant Masters için şu anda Bangkok'tayız ve karşımızda yeni ajan Waylay var. Şimdi Combat ile beraber ajanın tüm yeteneklerini teker teker deneyip nasıl olduğunu sizlere göstermeye çalışacağız.
Ama videoya girmeden önce bu videoda Oyunuz.com sponsorluğunda 1000 VP hediye ettiğimi söylemek istiyorum. Yapmanız gerekenler de sadece bu kanala abone olmak, videoyu beğenmek ve güzel bir yorum bırakmak. Kazanan kişi yorumlar arasından seçeceğim ve bir sonraki video paylaşıldığı zaman Instagram hesabımdaki duyuru kanalında duyuracağım. Bunun dışında siz de indirimli ve güvenilir VP almak istiyorsanız tabii ki oyunuz.com'u tercih edebilirsiniz. Link açıklama kısmında, iyi seyirler.
Öncelikle ajanın C yeteneğinden başlarsak C yeteneği tutulma olarak geçiyor ve ağırlaştırma olarak düşünebilirsiniz. Direkt bastığımız anda C yeteneğine rakibin üzerine bir bu şekilde ağırlaştırma atıyoruz.
Yavaş yavaş.
Ama bu ağırlaştırmanın diğerlerinden biraz farkı var çünkü ağırlaştırmayı yediğiniz zaman bu şekilde bildiğiniz neredeyse ağır çekim mantığında bir ağırlaştırma yiyorsunuz. Yani hem hareketiniz hem bu şekilde ateş etmeniz çok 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 zorlaşıyor. Yani ve elden rakip direkt çıkardığı için de eğer yediğiniz durumda fazla fazla sıkıntıya girebiliyorsunuz. Şu şekilde kullandığımız zaman baya baya bir ağırlaştırma oluyor.
Yavaş olun biraz.
Bu şekilde baya etkili bir yeteneğimiz var. Aynı zamanda bu yeteneği şu tarz köşelere geçen rakibin üzerine atmak istiyorsanız da duvardan hafiften bir sekme özelliği var. Şu şekilde duvara bakarak attığınız zaman direkt yakına düşüp burada bunlar rakibin ağırlaşmasını sağlıyor.
Yavaşlatıyorum.
Bu şekilde çıkıp direkt rahat bir şekilde vurabiliyorsunuz. Ama böyle hani menzil olarak çok uzağa giden bir sekmesi yok.
Frenler devrede.
Hani minik bir sekme atıyorum, şu köşede bekleyen bir rakibiniz var. Şuraya attığınız zaman her türlü yer.
Yavaş olun biraz.
Ama biraz daha uzağa, hani şuradan bekleyen bir rakip atarsanız falan oralara kadar gitmiyor.
Yavaş yavaş.
Haberiniz olsun, yakınlara düşüyor direkt. Bu yeteneği de şu şekilde sadece girerken atıp backside'de bekleyen rakibinizi bu şekilde ağırlaştırma uygulayarak sarsabilirsiniz.
Yavaşlatıyorum.
Evet, Waylay'in Q yeteneği ışık hızı yeteneği. Bu bir dash yeteneği olarak geçiyor. Jett'in dash'ine benzer bir mantığı var ama iki farklı önemli özelliği var. Öncelikle Q'ya bastığımız zaman sağ tıkla tek bir dash atabiliyoruz. Sol tıkla direkt olarak iki dash atabiliyoruz peş peşe. Ama Q skill'inin şöyle mükemmel bir özelliği var. Q skill'indeki sol tıkı havaya bakarak attığımız zaman havadan bir dash atabiliyoruz. Jett'in Q dash mantığına benzer şekilde Q yeteneğini elinize alıp sol tık attığınız zaman zıplayarak şu şekilde çok rahat bir şekilde Jett'in üzerine çıkabiliyorsunuz ve backside'deki rakiplerinizi çok rahat bir şekilde vurabiliyorsunuz. Bu zıplayarak dash mükemmel bir özellik bu arada. Bunu çünkü her yerde çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Waylay'in E yeteneği kırılma olarak geçiyor. Bunu da mantık olarak Phoenix'in ultisiyle Reyna'nın E'sine belki benzetebilirsiniz. Çünkü şimdi göstereceğim şeyi de anlayacaksınız. Site girişlerinizde yeteneği şu şekilde aktifleştirdiğiniz zaman arkanızda böyle bir şey bırakıyorsunuz ve belli bir süreniz oluyor.
Hemen döneceğim.
Site'e girdiğiniz zaman bu şekilde rakibinizi gördüğünüz gibi E'ye basarsanız anında geri buraya dönebiliyorsunuz.
Görüşürüz.
Ama şöyle bir dezavantajı var. Açtıktan sonra
Hazırlık yapıyorum.
vurulduğunuz durumda direkt olarak ölüyorsunuz. Herhangi bir geri dönüş falan olmuyor. Hani bir tık canlı bir drone oluyorsunuz aslında. Yeteneğin belli bir süresi var.
Birazdan dönerim.
Aktifleştirdiğimiz zaman başlıyor. Yaklaşık 8-9 saniye gibi süresi var. Atıyorum bu süreyi tamamlamadan geri dönmediniz. Rakibiniz gördüğünüz zaman geri dönmediniz. Oradan direkt devam edebiliyorsunuz. Geri falan dönmüyorsunuz. Skilliniz direkt iptal olmuş oluyor. Aynı zamanda site girdiğiniz zaman rakibinizi görüp direkt E bastığınız anda rakip size ateş etse de zaten çok hızlı gittiğiniz bir yetişemiyor.
Beni biraz özleyin. Bye bye.
İkinci olarak zaten hasar almıyorsunuz direkt olarak. Aslında %50 %50 bir skin. Hem dezavantajları var hem avantajları var ama nasıl kullanacağınız çok kritik bir noktada.
Ve geldik Waylay'in ulti yeteneğine, yakınsayan ışınlar diye bir ismi var ulti yeteneğinin. Ulti yeteneğini bu şekilde kullandığımız zaman rakibimize belli bir ağırlaştırma veriyor.
Hazırsanız aralarına dalıyorum. Ultim hazır.
Aynı zamanda bu şekilde kullandığınız renge göre tam olarak parlamasını sağlıyor. Ekstra olarak da rakip yavaşlarken size bir hızlandırma veriyor. Tekrar atayım şöyle.
Hazırsanız aralarına dalıyorum. Ultim hazır.
Ya rakibin çok büyük bir dezavantajı, sizin mükemmel bir avantajınız oluyor. Şu şekilde hızlı hızlı rakibine koşabiliyorsunuz. Rakip de bayağı bir ağırlaştırma aldığı için size karşı koymakta bayağı bir zorlanıyor.
Birer birer.
Aynı CTN'de olduğu için çok sağlam bir ağırlaştırmamız var. Hareketimiz neredeyse yok gibi yani kaçmamız imkansız geldikten sonra ve rakibimiz de gördüğünüz gibi bayağı bayağı hızlı koşarak yetişebiliyor bize. Bu mükemmel bir özellik ulti olarak. Ultinin de şu şekilde bir kapsam alanı var. Bunu attığım zaman rakip kaçabiliyor mu diye deneyelim.
Hazırsanız aralarına dalıyorum. Ultim hazır.
Aslında rahat bir şekilde çıkabiliyor. Hani sıkışık bir bölgede olmadığı sürece kaçabilir ama dar alanlarda kullandığı zaman cidden işe yarayan bir ulti yeteneği olmuş. Evet, şimdi Waylay'i bir de oyun için oynayalım bakalım neler yapabiliyoruz.
Bu işe bayılıyorum.
Yeni bir ajan olduğu için şimdi düşünmek lazım biraz nerede yapabileceğimizi. Q yeteneğini biliyoruz, E yeteneğini biliyoruz, dash atabiliyor. E ile bir infolukta çıkabiliriz, bir fight deneyip kill deneyip de çıkabiliriz.
If you want blind, I can blind B mid.
Bakacağım neler yapabildiğimizi. Onu gördük mesela, dash attım hemen tık tık dashledik şöyle doğru.
Oh my god.
Aa, sağdan yedik ya. Ente.
Spike yerleş.
Varsa bir. Var. Şöyle deneyip çıktık mı bir anda?
Hazırlık yapıyorum.
Oho, çok kalabalık. All short, all short.
Hi. A lot of people.
Şöyle tık dedik.
Oh my god.
Dediğimiz kalabalık bu arada.
35 in
Bir tane daha var. Ah. Sars aldık bakalım.
Beni biraz özleyin.
I'm ready.
Şöyle bir ah.
Ulting,
Aa, geri çekti. Hayır. No. Ya çok da güzel gelmişti aslında, biliyor musun? Yemişlerdi hepsini ya. Şimdi bakalım, şimdi combat burayı bir sarsın. Buraya gelirlerse tekrar ben çift dash'le oraya bir gidip vurmaya deneyeyim bakayım. Şöyle bir.
They all blind, they all blind.
Wow, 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 wow.
Oo!
Oh my god, nice.
Why they hate A?
Çok temiz ya. Dash yeteneği var ya, inanılmaz bir şey. Sizin önünde bir Gekko körü olmasa inanılmazdı ya. Bela bile gelebilirdi orada, biliyor musunuz? Direkt yerden bu sefer bir dashleyelim bakalım.
Map by the way.
Dash, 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 dash.
Oh my god.
Kill all of them.
Ya şu körü hep yiyoruz. Arka gelmiş midir yakına? Bu arada short'takine
Boş beleş.
I'm ready.
Oh no, that's not.
I dazed him.
İnanılmaz. Arkama atladı biri.
Back, back, back. Back up us. Two.
İki kişi var arkada. Dur, yakalamak lazım. Aa, sağımız da geldi. Ne yapacağız?
I cannot see you.
Nasıl yaptık o işi?
Hemen döneceğim.
Şöyle bir şey yapsak.
Where are they? It's B main, yeah?
Might be flank. Yeah, two mid.
Al.
No, you I fucked up spike.
Ah. Çok uzak ya. Oraya yetiş.
Buy this stop, brother.
Ne oluyor kanka? Two more, two more, three more. Oh.
Ah, beni biraz özleyin. Bye.
You bait. You bait more.
Dolduruyorum.
I can blind in 3, 2,
Beni biraz özleyin.
Smoking heaven.
Evet.
Nice.
Aa, basamadım geri.
Smoking hard.
I have that.
Bir anda ben bu tarafa geçtim. Nasıl oldu?
Hazırlık yapıyorum. Bye.
Geldim yere ama garip bir yerdeyim.
More one. 50.
Dönmedi mouse, dönmedi anlık ya.
Nice try.
Do you hate me?
Şöyle kaptırdı yere yakına gelmiş.
Can you heal me, Sky? Sky, can you heal me?
Close, close.
Yeah?
Yeah, I'm behind you. Can you heal me?
Heal. Okay.
Hazırsanız aralarına dalıyorum.
I thought it was here. So.
Şöyle bir dashle bir anda buradayız. Ulan bizim kombada ateş ettik.
Oh, he's behind you, behind you, behind you.
Two.
Solo deneyelim bakalım. Bu 4 flash biraz sıkıntı oldu. Çok kalabalığa gidiyoruz. Şu midden bir solo bir şeyler deneyelim.
Wait, it's not my type, you know? Too older.
Nothing mid. I think it's B.
It's B, it's B, it's B.
B? Okay.
Yeah, B.
Do you know if there is someone here?
TP geldi ama.
They already side, they already side.
Yes. <laughs> Someone.
Hemen döneceğim. Ben kaçtım.
Burada kaçtık bir anda buraya.
Spike yerleştirildi.
Çıkar mıyız bir daha aynı kişiye?
In the box.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya içeride var.
That's why.
Nice try, nice try.
Saldıranlar kazandı.
Yeah, I think we didn't do well <laughs> this time.
<laughs> Four flashers bad idea. Four flashers bad idea.